Diyorum. Şimdi hikaye şöyle. Musa Aleyhisselam zamanında adamın biri, ey Allah'ın peygamberi ya Musa, ben hayvanların dilini öğrenmek istiyorum. Rabbime dua eder misin bana böyle bir kuvvet versin dedi. Musa Aleyhisselam, bu senin için daha hayırlıdır. Hayvanların dilinden öğrenmek pek de iyi bir şey değildir dese de adam ısrarında yineledi. Yani yeniledi ısrarını. Yine ya şey, ey Allah'ın peygamberi, ben yine hayvan dilini öğrenmek istiyorum. Bir ağa bu tabi. Yani bayağı bir hayvanları var. Geçim kaynağı hayvanlar işte vesaire. Allah Celle Celaluhu ona hayvanların dilini öğretti. Hayvanlar, yani teşbihte hata olmaz. Başka bir hayvan da olabilir. Ben örnekleme olsun diye başka bir hayvan, kediyle köpek diyeceğim. Başka bir hayvan da olabilir. Tam emin olmadığım için kedi köpek diyeyim. Yani teşbihte hata olmaz. Ha kedi köpek, ha horozla tavuk, yani ne fark eder. Köpek yemek yiyeceği sırada kedi der ki bu önümdeki yemeğe dokunma. Tabi bu arada ağa kedi ile köpeğin konuşmasını dinliyor. Bu elimdeki yemeğe dokunma. Yarın ağanın atı ölecek. Atı öldüğü zaman bolca ölü et onlara haram olduğu için bolca etinden feragat edersin. Bolca karnını doyurursun. Bu önümdeki yemeğe dokunma dedi. Köpek de kediyi dinledi. Tabi ağa da bunları duyunca koşarak gitti, atını çok yüksek bir meblağ karşılığında çarşıya gitti, bir güzel sattı. Adamın yüzünde güller açtı. Oh de, oh dedi, zarardan kurtuldum. Ertesi gün köpek bir anda kediye, ey kedi, hani ağanın atı ölecekti de ben de doyasıya et yiyecektim dedi. Kedi, valla ağa atını sattı ama merak etme. Yarın ağanın bizzat öküzü ölecek. Onun eti daha bereketli olacak, haliyle bolca daha çok nemalanırsın. Sabret, yarın ola hayrola dedi. Yarın ola hayrola demedi de ben bunu söyledim. Niye böyle dedim bilmiyorum. Ee, daha sonrasından köpek yine kediyi dinledi. Ertesi gün olmadan A, A bir gitti, öküzünü aldı, çok yüksek meblağ karşılığında çarşıya gidip gariban bir adama sattı. Tabii G, şey A bir anda sevinmeye başladı. Bu hayvanların dilinden öğrenmek bana çok iyi geliyor. Gerçekten bu hayvanların dilini öğrenmek bana fayda sağlıyor. Bak zarardan kurtuldum dedi. Köpek iyice kediye sinirlendi. Ey kedi, hani ağanın öküzü ölecekti de ben de doyası et yiyecektim. Sen beni mi kandırıyorsun dedi. Kedi, valla ağa uyanık çıkıyor. Ölen hayvanlarını ölmeden önce gidip gariban bir insana satıyor.
Ama merak etme. Yarın ağanın bizzat kendisi ölecek. Bolcaya burada yemekler tertip edecek. Bolca yeriz, beraber faydalanırız dedi. Ağa bir o yana bir bu yana koşuşturmaya başladı. Canımı kurtaran kimse yok mu diye feryat figan bağırmaya başladı. Bu hal üzereyken Musa Aleyhisselam'ın yanına gitti. Ya Musa, ey Allah peygamberi, bu olay gerçekleşecek mi? Ben şimdi ölecek miyim dedi. Ben sana demedim mi hayvanların dilinden ayrılmak, anlamak o kadar iyi bir şey değildir diye. Sen o atını senin elinde ölmüş olsaydı Allah'ın birer kurban olarak onu kabul edecekti. İnsanların başına musibet geldiği zaman eğer o musibete engel olursa sonu ölümle sonuçlanır. Bugün bir insanın başına kaza gelmesi, bir insanın başına musibet olması kaderin cilvesindendir. Onun başına böyle bir musibet gelecekti ki nazarı ortadan kalkacaktı. Atını satınca bu sefer daha büyük ağır bir imtihan öküzüydü. Öküzünü de satınca sonu kendiyle hüsran oldu dedi. Eğer o öküz senin elinde ölmüş olsaydı senin ölümün gerçekleşmeyecekti dedi. Buradaki meselede kulakları çınlasın bu meseleyi anlayan arkadaşlarım. Umarım anlatabilmişizdir. Kıssadan hisseyi Allah Celle Celaluhu alabilenlerden eylesin diyelim.